Apple'ın iki bin yirmi altı yılının üçüncü çeyreğinde tanıtmayı planladığı iPhone on sekiz Pro serisi, şirketin yerleşik tasarım dilinde köklü bir dönüşüme işaret ediyor. Piyasaya sızan ilk bilgiler yeni Pro modellerinin şimdiye kadar hiçbir iPhone'da görülmemiş sınırları zorlayan yenilikler sunacağını gösteriyor. Bu heyecan verici değişiklikler cihazın hem ön hem de arka yüzünü kapsıyor. Ekran devrimi. Dynamic Island'a veda mı? Tasarımın en çarpıcı yeniliği ön panelde yaşanacak. Apple, ön kamera için H I A A adı verilen özel bir delik açma çözümünü test ediyor. Bu teknoloji, iPhone'un sembolü haline gelen Dynamic Island yapısını doğrudan etkileyecek. İki ihtimal. Bazı kaynaklar Apple'ın mevcut çentiği ve Dynamic Island'ı tamamen kaldırabileceğini öne sürerken, diğerleri bu delikli tasarımın TrueDepth kamera sisteminin ekran altına gizlenmesiyle sonuçlanacağını belirtiyor. Bu, tam ekran deneyimine bir adım daha yaklaştığımız anlamına geliyor. Yarı şeffaf estetik ve donanım gücü tasarım değişikliği sadece ekranla sınırlı kalmıyor. Cihazın dış görünüşüne yepyeni bir hava geliyor. Yarı şeffaf arka kapak. Apple, cihazın iç bileşenlerinin kısmen görülebilmesini sağlayacak yarı şeffaf bir arka kapak üzerinde çalışıyor. Nothing Phone'dan esinlenen bu cesur görsel estetik iPhone'a endüstriyel ve farklı bir hava katacak. Çelik batarya. Cihazın güç kaynağında çelik kasalı bataryaya geçilmesi hedefleniyor. Bu stratejik hamle hem enerji yoğunluğunu artıracak hem de ısınma problemlerini en aza indirecek. Gelişmiş kamera mimarisi. Kamera modülü mevcut modellerdeki büyük ve yatay yapıyı korurken içerisinde devrimsel iyileştirmeler barındıracak. Sensör gücü. iPhone on sekiz Pro ve Pro Max'in kırk sekiz megapiksellik telefoto sensör ve değişken diyafram sistemi ile geleceği öngörülüyor. üç katmanlı sensör. Kamera modülünde görüntü kalitesini maksimize edecek üç katmanlı bir görüntü sensörü yapısına geçiş yapılıyor. Apple'ın uzun vadeli vizyonu. Tüm bu yenilikler Apple'ın yirminci yıl dönümüne denk gelecek olan iPhone yirmi modeli için bir zemin hazırlıyor. Şirketin nihai ve uzun vadeli hedefi ekran altı kamera sistemi ve tamamen pürüzsüz yekpare cam kullanılan kusursuz bir tasarıma ulaşmaktır. Sonuç, iPhone on sekiz Pro tasarımı getirdiği birçok heyecan verici ve radikal gelişmeyle kullanıcı deneyimini kökten iyileştirmeye yönelik önemli bir dönüm noktası olmayı vaat ediyor. Apple'ın geleceğe yönelik attığı bu adımları kaçırmamak için bizi izlemeye devam edin.